5-8 yaş grubundaki çocuğunuzu basketbola gönderdiğinizi düşünelim. Aynı zamanda çocuğunuzla da vakit geçirmek istiyorsunuz. Sonra çocuğun piyano çalması gerektiğini de düşünüp onu piyano kursuna yazdırdınız. Tabii ki bir taraftan da özel matematik dersi alıyor. Şu anda da daha ne yapsam diye düşünüyorsunuz. Şimdi size mezun ettiğimiz yüzlerce öğrenci ve veliden elde ettiğimiz tecrübeyle birkaç şey söylemek istiyorum. Değerli veliler, çocuğunuzun çok fazla eğitime değil, nitelikli eğitime ihtiyacı var. Önemli olan eğitimin sayısı değil, niteliğidir. Nitelikli eğitim için de nitelikli öğretmenler gerekir. Biz de Kodmaca olarak en fazla 4-5 kişilik sınıflarımızda bulunan her öğrencimiz için gerek psikolog kadromuz, gerekse sınıf öğretmenlerimizle çocuğunuzun gelişimini sürekli olarak kaydediyor ve ona bir vizyon kazandırmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda aylık yaptığımız veli gelişim toplantılarıyla da detaylı bir şekilde çocuğunuzun gelişimini inceliyor ve değerlendiriyoruz. Buna göre de öneriler veriyoruz. Siz de eğitimimiz hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız kodmaca.com uzantılı web site adresindeki formu doldurup bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.